Hepinize merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben uzun zamandır video atmıyorum ama bugün iş bulma 4 çekeceğim. Önceki bölümün tekrarını veremedim, kusura bakmayın bu arada. Benim ekran kaydedicimde veya tabletimde sorun var. Bir aydınlanıp sönüyor, bunun çözümünü bilen varsa yorumlara yazsın, iyi seyirler. Ve 4. Komutanım iyi misiniz? İyi değilim. Ben yaralandım diye spor yapmayacak mısınız? Yapacağız komutanım, emredersiniz.
Let's go.
Hadi siz yatın. Kalkın, birisi bize saldırıyor. Emredersiniz. Komutanım siz savaşmayın, biz savaşırız. Tamam, dikkat edin.
Let's go.
Ömer'in intikamını alacağım. İyi misin Ömer? Ömer duyuyor mu? Komutanım acil tedavi edilmesi lazım. Düşmanlar. Kim yaptı bunu sana? Onlar. Tamam, ben şimdi onları öldürmeye gidiyorum. Kapıyı kıracağım.
Bir dakika. Birileri tekrar bize saldırıyor. Ben de savaşacağım. Ben de savaşacağım.
Let's go.
Şimdi senin işin bitti.
Whoa, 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 hey, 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 hey!
Adamsın Ömer.